Haksızlıklar karşısında susan, dilsiz şeytanlardan olmayacağız diyen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş sizleri selamlıyor.
Evet, sevgili Düzceliler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ankara'dan, Cumhuriyetimizin başkentinden size selam getirdim. Bizler 2019 yılından beri ben Ankara'da 11 Büyükşehir Belediye Başkanımız da kendi illerinde hizmet ettiler. Farklı bir belediyecilik anlayışıyla çalıştık. Halktan yana, kamudan yana ki biz harcadığımız paranın sizlerden çıktığını, milletten çıktığını bilerek asla israf etmeden 5 yıl boyunca çalıştık. Önceki dönemlerde herkes biliyordu. Bizler belediyelerimizin dürüst yönetileceğini, bu ülkenin dürüst yönetilebileceğini ispat için 5 yıldır çalışıyoruz. 5 yıldır çalışıyoruz. 5 yıl önce seçilirken %51 oy ve 3 tane belediye ile hizmete başlamıştık. 5 yıl sonra hiç kimseyi ayırmadan tamamen vatandaş lehine yaptığımız çalışmalarla Ankara'da Türkiye rekoru kırarak %60.5'e oylarımızı çıkarttık. 3 olan belediyemiz de Ankara'da 16'ya çıktı. Türkiye çapında da 220 civarında olan belediye sayımız büyük şehirlerde 16'ya çıkarken Türkiye çapında 420 belediye çıktı. Yapılan çalışmalar, bütün belediye başkanlarımızın yaptığı örnek çalışmalar sayesinde yaptığımız ankette, çok değil 2-3 ay önce yapılan ankette Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının hizmet oranında memnuniyet oranı %58'e çıktı. Bu ne demekti %58'e çıkması demek? Bu ülkenin daha iyi yönetilebileceğine örnek olan belediyelerdi. Dolayısıyla artık iktidarın altından koltuk kayıyordu. Bir şey yapılması lazım. Ne yapılması lazım? Belediyelerin itibarsızlaştırılması lazım. Son gelen yasa tekliflerinden bazılarını söylüyorum. Öğrenciler Ankara'da açıkta kaldılar. Cami bahçelerinde gece konaklamak durumunda kaldılar. Hemen el attık, belediyenin misafirhanesine hepsini yerleştirdik. Ve Ve bunların birer sene kaybetmesinin önüne geçtik. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi verdiler. Belediyeler yurt çalıştırmasın diye. Ankara'da ben belediye başkanı olduğumda belediyenin kreş sayısı sıfırdı. Böyle bir gayeleri, faaliyetleri yoktu. Şu anda 40'a yaklaştı. İnşallah 100'ün üzerine çıkaracağız. O çocukların da özellikle dar gelirli yerlerde anneleri çalışsın, çocuklar da hayata başlarken eşit başlasın diye, kreşlerde başlasın diye kreşleri çoğaltıyoruz. Milli eğitimin halini biliyorsunuz. Ben şöyle bir açıklama yaptım. Okullarda sabun yok, temizlik yok. Sadece mesaj attım. Dedim ki arzu eden okullar belediyeye başvurabilirler. Belediyeye başvurursanız temizliğini biz yapacağız. O çocuklar tertemiz okullarda okusun diye. Rahatsız oldular. Rahatsız oldular. Onlar da yasakladılar. Şimdi belediye kanununu değiştirmek istiyorlar. Çünkü düşünmediler bu belediyelerin bir gün daha iyi yönetecek birilerinin eline geçeceğini. Şimdi de diyorlar ki yetkileri çok, bunların elinden yetkileri alalım. Sosyal yardımlar çok daha insani şekilde, inancımıza uygun şekilde yapılıyor Ankara'da. Kartlara para yatırıyoruz. Şu anda önümüzdeki hafta Kurban Bayramı'na girerken Ankara'daki dar gelirli 210 bin üzerindeki aileye 2550 lira destek veriyoruz. Hükümet emeklilere 4000 veriyor. Hükümetin geliriyle Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin gelirini kıyas edin lütfen. Sosyal yardımlarda eskiye göre çok daha fazlası, biraz önce söylediğim gibi insani bir şekilde yapıyor. Çiftçilerimize yardım yapıyoruz. Onlar üretsin, ileride yurt dışına muhtaç olmayalım diye. En iyi bildikleri işi yapmaları için kendilerine tohum, gübre, mazot yardımı, fide yardımı, her şeyi yardım ediyoruz ki onlar üretsin diye. Eskiden bunların hiçbirisi yoktu. Eskiden bunların hiçbirisi yoktu. Mesela en son yaptığımızı anlatayım. Sağ olun. Sağ olun. Çok uzatmayacağım. En son yaptığımızdan bahsedeceğim.
Biliyorsunuz bu sene meyvelerimiz dondu değil mi? Soğuk vurdu. Burada da başta fındık olmak üzere epey bir zayiat var. Hükümet hala destek açıklayacak. 6500 tane çiftçimize biz derhal destek veriyoruz. Bu gelen en azından zayiattan mahrum kalmasınlar diye elimizden gelen desteği yapıyoruz. Nerede başı yere düşen varsa, ihtiyacı olan varsa belediyelerimiz onun yanındadır. Bütün Türkiye'de böyledir. Bu nedenle artık siyasi operasyonlara başlandı. Türk halkının çoğu, Türk milletinin %65'i bu operasyonların siyasi olduğuna inanıyor. Bakın ben hukukçuyum. Masumiyet karinesi diye bir şey vardır. Beraat-i zimmet asıldır. Bunun anlamını belki gençler bilmeyebilirler. Yargıtay bir kişinin cezasını onaylayıncaya kadar herkes kanun nazarında masumdur. Tutukluluk istisnadır. Şimdi öyle değil. Daha savcılıktayken suç örgütü lideri olarak ilan ediliyor insanlar. Twitter hesapları yasaklanıyor. Fotoğrafları yasaklanıyor. Bu tamamen anayasaya ve yasalarımıza aykırıdır. Dolayısıyla bu yapılanların siyasi olduğu konusunda hiç kimsenin bir en ufak bir şüphesi yoktur. Biz hukuka davet ediyoruz. Hukuk herkese lazımdır. Başta Ekrem Başkan olmak üzere seçilmiş tüm belediye başkanlarımızı TRT'den canlı yayında yargılayın. Yargılanmaktan kaçmıyoruz. Bizim hiçbirimizin dokunulmazlığı yok. Hiçbirimizin dokunulmazlığı yok. Ümit Özdağ onların istediği gibi konuşmadı diye şu anda tutuklu ve ceza alacağını ben şahsen inanmıyorum ama ceza alsa bile yatacağı miktardan fazlasını yattı. Neyi yargılayacaksınız? Siz bunun adına yargılanma denmez. Bunun adına yargılama yapılmadan infaz denir. Belediye başkanlarımız da aynı durumdadır. Bizim mülkiye müfettişleri gelir, tetkik eder, varsa savcılığa gönderirler. Hiç bunların hiçbirisine artık riayet edilmiyor. Her gün sabah kalkıyoruz bir operasyon. Basit bir şey daha söyleyeceğim hukuki. Bakın, hukukta atfu cürüm diye bir şey var. Sanıklardan, şüphelilerden birisi bir başkasına suç atıyorsa hukukta bu asla kabul edilmez. Şimdi herkesi içeri atıyorlar, şunu söylüyorlar. Başkasına suç atarsan serbest kalacaksın. Bunların verdiği Bunların verdiği ifadenin geçerliliği nedir Allah aşkına? Nedir bunların ifadelerinin geçerliliği? Dolayısıyla hukuk tam manasıyla uygulanmalı, usule uyulmalı ve yargılama yapılacaksa ona göre yapılmalı. Bizler biraz önce söylediğim gibi dokunulmazlık sahibi değiliz. Bir daha şunu söyleyeceğim. Niye sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelere operasyon yapılıyor? Bugün adı geçen bir şahıs var, suç örgütü lideri diye. Türkiye'de bütün bakanlıklara, AK Partili belediyelere ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ihalelerine girmiş. Bugün onun ifadesiyle bugünkü <laughs> operasyon. Peki bu adamın parayla iş yaptırdığını düşünürsek bu adam AK Partili bakanlıkları vermedi mi? AK Partili belediyeler vermedi mi acaba? Dolayısıyla sevgili Düzceliler, bugün hukuka en fazla ihtiyacımız olduğu zamandayız. Bir an evvel inşallah iktidar değişecek, hukukun üstünlüğü tekrar tesis edilecek. Bütün beklentimiz budur, bütün gayemiz budur. Hukuk yoksa ekmek yoktur. Adalet yoksa ekmek yoktur. Fakirlik vardır. Bir operasyonla devletin 50 milyar doları ortadan, şu anda çok sıkışık olan bu devletin 50 milyar doları heba edilmiştir. Bu nedenle bir an evvel hukuka davet ediyoruz. Herkes yargılansın ama söylediğim gibi tutuksuz yargılansın. Herkesin kendisini adil bir şekilde savunma hakkını bularak yargılansın istiyoruz. Onun için geldik. Ekrem Başkan'a adalet istemeye geldik. Seçilmiş belediye başkanlarımıza adalet istemeye geldik. Ümit Özdağ'a, tüm tutuklulara adalet istemeye geldik. Hele gençler sadece ve sadece anayasal haklarını kullandıkları için günlerce cezaevinde tutuldular. Ya ceza alsalar bile kendi çıkarttıkları kanuna göre bunun yatarı yok. Niye bu çocukları içeride tuttunuz, hala tutuyorsunuz? Dolayısıyla biz çifte standartı ortadan bir an evvel kalkmasını istiyor ve adaletin tesis edilmesini istiyoruz ki karşınıza hep birlikte alnı açık bir şekilde çıkmak istiyoruz. Ben tekrar tekrar adalet isteğimi haykırıyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah, inşallah hukukun üstünlüğünde hiçbir kimsenin Hiç kimsenin gece yarısı sabaha karşı kapı çalındığı zaman kim geldi diye merak etmedi. Bununla ilgili bir İngiltere Başbakanı'nın meşhur sözü var. Demokrasi nedir diyor. Demokrasi şudur diyor. Gece 4'te kapınız çalınıyorsa olsa olsa sütçü çalmıştır diye aklınıza hiçbir şey gelmiyorsa o zaman adalet vardır diyor. İnşallah o günlere hep birlikte erişeceğiz. Tekrar tekrar saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.